E, misafirliğinde olan bir sergi gerçekleştirdi. Burada biyolojik çeşitliliğin azalması, orman varlığının azalması ve e, bunun sonucunda e, yaban türlerimizin azalmasına vurgu çekmek istemiştir. Burada çektiği fotoğrafları illüstre ederek böyle göz seviyesinde gözleri büyüterek aslında evet ortak kaderimizin olduğunu bu doğada ve hani benim geleceğim senin geleceğini ifade ediyor.
Ne güzel. Çakır kuşu. Hmm.
Diğer resimlere de bakabiliriz. Biz sadece şu an altı tanesini burada paylaştık.
Şey, e, e, bu, bu, bu türler hani genel anlamda bir türlerle ilgili tespit değil mi? Yani İstanbul'a özel ya da Türkiye özel değil.
Yok, hayır. Sadece bizde olan bir tane telli turna var. O da şurada görebileceğimiz.
Hmm.
Sadece beş tane yavrumuz kaldı.
Alan dünyaya ait aslında.
Evet. Kusura bakmayın, heyecanlandım.
Ya estağfurullah, ne güzel. Heyecanınızı hiç yitirmeyin valla, ne güzel.
Yaban İstanbul projesi.
Gözlerime Bak sergisi gözlerine bakarak şeyi e, uyandırmak istiyor.
Evet.
Nesli tükenmekte olan.
Güzel ama evet. Biraz üzülmemizi sağlıyor yani. Evet, üç yüz otuz altı bin metrekare e, kentteki yaşamın e, kimliği açısından, e, hatta yaşamın kaynağı açısından değerli bir alandayız. Rahmi Demir e, kent ormanındayız. Çekmeköy sınırlarında. E, burası kentin ormanlarından birisi ve burada yaptığımız düzenlemede e, sona geldik ve hemen hemen bitirdik. E, vatandaşlarımız kullanıyor ve yoğunlaşmış kentin içerisinde özellikle kullanılabilir yeşil alan kavramı çok önemli. Bu bağlamdaki burada e, bitki çeşitliliği e, ve canlı çeşitliliği de çok e, önemli bir e, değer. E, burada e, bir nevi aslında oluşan karbon salınımının, oluşan e, hava e, kirliliğini emen, temizleyen bir nevi filtresi aslında e, kentlerin. E, biz e, iki bin elli vizyonunu yarın e, İstanbul Planlama Ajansı'nda e, açıklayacağız ve temelde hedefimiz e, sıfır atığı olan bir kent e, ve aynı zamanda bütün kuzey ormanlarını koruyan e, ve bundan sonra kalan e, yeşil alan e, alanlarını da tümden bu tarzda faydalı e, alanlar haline getiren, yeşillendiren, ağaçlandıran bir mekanizmayla e, biz hedef koyuyoruz iki bin elliye kişi başı bu şehirde e, yeşil alanı on beş metrekare yapmak. Bu aslında e, sağlıklı bir toplumun varlığı açısından geçerli ve gerekli. E, yani şuradaki hava, şuradaki güzellik, şurada teneffüs ettiğiniz oksijen, e, inanın her şeye bedel. E, çocuklar için alanlarımız var, e, yürüyüş alanları, spor yapma alanlarımız var, e, e, piknik alanlarımız var. Her yönüyle Çok kıymetli bir e, yeşil alanı, kullanılabilir bir yeşil alanı, bir kullanılabilir bir ormanı daha e, kente kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Mutlaka e, gelin Rahmi Demir e, Kent Ormanı'nı da görün. E, aynen Atatürk Kent Ormanı gibi, aynen Kemerburgaz e, Kent Ormanı gibi e, burayı da görmeyi ihmal etmeyin. Yenilerini de e, İstanbul'a e, kazandırmaya devam edeceğiz.
Aranıyor. Lütfen bekleyiniz.
Kameralı mı yoksa?
Kamerayla evet.
Evet, e, görebiliyorsunuz beni değil mi? Harika. E, bu şekilde hizmet vereceksiniz. Acilen durumda. Şu an siz nereden cevap veriyorsunuz direkt?
Güvenlik merkezinde.
Güvenlik merkezinden cevap veriyorsunuz.
Başkanım, on altı milyonun huzuru ve güvenliği için hazırız ve buradayız.
Eyvallah. Peki. Çok güzel. Başarılar dilerim. İnşallah hiç lazım olmazsınız ama güvence olarak da burada olmanız kıymetli. Başarılar bütün ekip arkadaşlarınıza.
Çok teşekkürler başkanım.
Sağ ol.
Yaya ve motorize devriye ekiplerimiz noktaya intikal ediyorlar.
Çok teşekkürler.
Bir sirenimiz var.
Hayırlı işler.
Yani burada hem atık suyu kesmiş oldu ama totalde dediğim gibi Çekmeköy'ün totaline yukarıdan baktığımızda yeşil alanlar, çevre projeleri, arıtma tesislerinin kapasitesinin artırılması, Riva'yı koruma projesi, tünellerle beraber içme suyunun oluşacak nüfusa göre takviyesinin yapılmasıyla çok iyi bir
Evet, takip ediyoruz. Planlandı.
sekiz yüz altmış milyonluk aslında bir iş
noktaya geldik.
Evet, kesinlikle.
takvimi ki
Aynen.
Evet, evet.
bu aslında biraz da <clears throat> eşgüdümlü gittiğini gösteriyor yani. Geçen gün baktık işte Beylikdüzü'nde sekiz yüz milyon, burada sekiz yüz altmış milyon.
Evet. Hı hı.
Böyle aslında ilçeler arasında bir eşitlikle yürüyor yani.
Evet.
İlçelere de ayrıca çalışıyoruz başkanım. Her ilçeye ne yatırım yapmış ilçe bazında onu arz edeceğiz.
Güzel. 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 Yana birikmiş böyle. Nasıl güzel.
Ay harika.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz siz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendimiz yapıyoruz demeyin.
Evet.
Yapma ya.
Evet.
Müthiş.
Boyuyoruz. Aa çok memnun oldum.
Çok iyi. Çok naziksin.
Harika bir şey.
Teşekkür ederim.
Vallahi bir fotoğraf çekilmem lazım.
Tabii tabii çekiliriz.
Bu telefonum nerede benim?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Ee, bunlar, bunları hazır mı alıyorsunuz?
Buyurun. Bunları hazır alıyoruz ama burada çini ve seramik yapıyoruz biz üst katımızda.
Ne güzel.
Evet, sosyal sorumluluk projelerimiz var.
Hmm.
Çocuklarla yapıyoruz.
Ne hoş.
Evet.
Şey, e, burada boyama yapıyorsun ama.
Evet, burada boyama yapıyoruz.
Şey mi, mesleğiniz mi yoksa?
Bunları yurt dışına... Yok hayır, finans sektöründen geliyorum ben aslında.
Ne güzel. Siz?
Evet, ben de finans sektöründen
Kardeşim de. Sonra
Evet.
geliyorum.
KOSGEB'ten destek aldık. İşte böyle.
Vallahi helal olsun.
Evet, burayı açtık. Güzel oldu, keyifli. İki tane çocuğumuz da var burada. Onlar da bizimle büyüyor.
Çok iyi.
Evet, onlar da bize katılıyorlar
Evet,
Çok iyi.
öğleden sonra.
evet.
Çok iyi. Başarılar dilerim vallahi.
Ay, nabzım şu anda var ya nasıl atıyor anlatamam.
Çok hoş. <laughs> Çok naziksin, sağ ol.
Evet.
Ben, ben, ben ne yapabilirim sizin için?
Siz İyi şeyler yapıyorsunuz zaten, yapacaksınız inşallah.
Sağ olun. Teşekkür. Ama çok heyecan verici vallahi. Yüreğinize sağlık.
Evet, güzel, keyifli. Yapıyoruz bir şeyler ya.
Ee, çok iyi. Şey, peki satışınızı nasıl yapıyorsunuz?
Ee, sosyal platformlardan yapıyoruz.
İnternet mi?
Yurt dışına Amazon'la gönderiyoruz.
Tamam.
Orada anlaşmalı firmalarımız var.
Ne güzel.
Onlarla yapıyoruz.
Harika.
Yani kadının isteyip de yapamayacağı bir şey yok bence.
Yapamayacak kesinlikle.
Biz de yapıyoruz elimizden geldiğince.
Harika. Peki şey, ürünler nereden geliyor?
Ee, bu ürünler Türkiye, Türk malı tamamen. Fabrikaları var işte. Ka- e, Kartal'da var, Bahçeli Evler'de var.
Hmm. Ya İstanbul'da var yani.
Biz de oralardan, tabii tabii var. Biz de oralardan alıyoruz.
İstediğiniz nitelikte mi çıkıyor?
Gayet başarılılar bence.
İyi, çok iyi. Çok iyi.
Potansiyelleri çok iyi. Yani biz de buradan ta Van'a kadar gönderiyoruz. Şu anda bütün Türkiye'deki şehirlere göndermişliğimiz var.
Vallahi çok hoş. Kartınızı almak isterim.
Boyanınca bu hale geliyorlar.
Efendim? Bu alet tabii tabii tabii.
Boyanınca bu hale geliyorlar.
Ya biz şöyle bir hediyeyi mutlaka size vermeliyiz.
Çok güzel ama.
Ee, babamı kaybedeli çok uzun zaman oluyor.
Ay başınız sağ olsun.
Sonra babalar gününde biz hiçbir şey yapamıyoruz. Dedik ki babam için bir seri yapalım. Ve bu vazo da bizim serimizin en değerli ürünü. Büyük bir zevkle size hediye ederim ben bunu.
Sa- ama sarsılırım ya. Çok naziksiniz vallahi.
Ya olur mu hiç?
Çok teşekkür.
Çok değerli bir şey bizim için de.
Ben, ben.
Siz de çok değerlisiniz.
Vay vay. Buyursunlar.
Evet.
Beraber çekilelim güzel.
Tamam.
Siz de buyurun lütfen.
Kardeşim de gelebilirse.
Ben de o zaman şey
Mahallemizin muhtarı da gelsin başkanım istersen.
e, olur olur zevk duyarım. Şey e, bizim bir, bir böyle alalım, sonra muhtarımızı alalım. E, iki e, kadın e, evet bir de bir de İstanbul şiirleri de olsun.
Cumhuriyet Osmanlı. Başkanım İstanbul şiirleri.
Ben bir set yaptırayım.
dört beş altı İstanbul seti yapın. Ben de kitap hediye edeyim size.
Zevkle. Çok teşekkür ederim.
Kütüphanenize.
Tamam.
Ne demek?
Başkanım ilk böyle alıyoruz.
Tamam. Allah onur duydum. Çok teşekkür ederim. Ben de bunu başucumuza koyacağım yani.
Tamam, tamam.
Çok naziksiniz.
Hem bir hemşeri olarak hem bir görüş birliği olarak çok memnun olurum.
<laughs> Çok sağ ol. Ben bir kartınızı da almak istiyorum.
Tamam, tabii ki.
Siteniz var muhtemelen, oradan seçiliyor değil mi?
Evet var. Evet, sitemiz var.
Tamam. Merhaba. İyi misiniz? Ne güzel bir eczane.
Allah'tan başka bir şey istesem olurdu yemin ediyorum ya. Şaka gibi şu an.
<laughs> İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Başkanım bir öpebilir miyim
İyiyim, sağ olun. Sizler
Öp
sizi ya?
nasılsınız?
tabii ya.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Sağ ol. Sen de iyi misin?
Mükemmel. Ben valla çok şaşırdım.
Eczacı kim?
Hemşerinizim. İkimiz de eczacıyız.
İkimiz de eczacıyız.
İkiniz de. Oo ne güzel.
Evet, yeni evlendik.
Aynen eşim, ben.
Oo harika. Ama belli yani.
Harika.
Güzel yüzünüz yansımış. Çok güzel bir dükkanınız var, eczaneniz var.
Ya o kadar düşük bir gündü ki sizi gördüm, harika hissediyorum şu an ya. Yemin ediyorum mükemmel bir şey ya şu an.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
İnanılmaz.
Harika, çok iyi. Mutluluklar ve güzel başarılar diliyorum ikinize de.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Aynı fakülte mi okudunuz yoksa?
Aynen, aynen.
Aa, nasılsın? İyi misin?
Ay canım benim. Ay ay benim toprağım benim. Açayım bunu, açayım bunu.
Aa bir tane.
Açayım bunu.
Ay ay anacığım.
Benim babamın, ah canım, üç senedir senden yatıyorum, senden kalkıyorum.
<laughs> Ay anacığım sağ ol.
Her gece bu, bu benim başucum.
Teşekkür ederim.
Bütün kötülüklerden Allah'ım korusun diye dua ediyorum.
Sağ ol anacığım, sağ ol.
Sen benim üçüncü oğlumsun.
Ay kurban olurum.
Ay canımsın benim.
Sağ ol anacığım, sağ ol güzel annem, sağ ol.
Canımsın benim.
Vallahi ne diyeyim, teşekkür ederim anneciğim, sağ ol.
Ay canımsın benim. Can...
Ne güzel bak, ne kadar koruyucu meleğim var.
Ay ay ay.
Aynen öyle.
Allah'ım korusun.
Çok sağ ol anacığım.
Allah'ım.
Allah korusun seni. Var mı isteğiniz benden?
Allah'ım korusun. Yok sağlığım yavrum.
Dikkat et kendine anacığım.
Bütün kötülüklerden Allah'ım korusun.
Allah razı olsun. Duan bana yeter. Sen de dikkat et kendine.
Bütün
Buradayız. Siz hemen yana geçin efendim.
Çok teşekkür ederim. Niyetler açısından her yönüyle.
Esnafın işi zor.
Evet, evet, evet.
Evet, zamlar hem üründen geliyor, hem işçilikten geliyor, hem enerjiden geliyor.
Öyle. Allah dayanma gücü versin, öyle diyeyim.
İşimiz çok zor. Gerçekten satışlarımız düşüyor.
Zor.
Şey yüz liralık benzin almaya giderdik eskiden. Benzin artardı ama biz yüz liralık alırdık. E, bizde de öyle. Ciro hep aynı. <laughs> Ama kazanç sürekli düşüyor.
Öyle. Şey, e, yani tür mekanlarım da oldu. dokuz on civarı.
Hı.
E, tabii krizlerin böyle ilk aslında sarstığı yerler olur bu tür yerler. Gündeliğini bozar. E, ama bunu hak etmiyoruz. Yani hem bu milleti hak etmiyor, hem sizin gibi esnaflar, girişimciler hak etmiyor. Çözülecek.
Tabii tabii.
Çözülecek.
Yani umutsuz değiliz elbette de.
Canlanacak. Yani çünkü hani gerçekten kabiliyeti, kapasitesi, kazanma gücü, aklı, fikri çok yerinde bir toplumuz ama bazen böyle aksaklıklar yaşıyoruz. Ben diyorum ki hani bir bir zor bir dönem ama atlatacağız yani.
Umutsuz değiliz ama tabii bu zor dönemi birazcık gerçekten e, acı şey, acı içerek katlanıyoruz.
Aynen öyle. Öyle, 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 öyle. Çok memnun oldum.
Çocukları işten çıkaramayız. Hepsi hepsi evladımız.
Ne yazık ki evet. Ne güzel öyle bir sorumlulukla yürüyorsunuz.
Böyle.
Allah e, kalbinize göre de versin.
Hakkımızda hayırlısı.
Amin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Saygılar efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Olsun. Böyle de gelebilirsiniz. İyi misiniz?
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba. İşiniz iyi olsun.
Çok şükür.
Güzellikler diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Bir şey ikram edelim çay kahve.
Çok teşekkürler. Böyle hem selamlayayım dedim hem karşılıklı birbirimize.
İyi yaptınız. Çok sevindik. Ya genelde deminki hanımefendiyle onu konuştum. Genelde ya farklı partinin temsilcileri gelirken esnaf ziyaretinde bayan kuaförüne uğramadan transit geçiyorlar. Yani kimse uğramıyordu.
<laughs> Yok canım.
Bekle, acaba İmamoğlu gelecek mi diye merak ediyordum.
Ben büyü olur mu?
Geldi.
Ben tam aksine. Bazen izin olunca içeri bile böyle selam veriyoruz.
İçi gelebilirsiniz. Buyurun, müşterilerimize de selam verebilirsiniz.
Tabii müşterimiz rahatsız olmaz.
Sevinirler onlar da.
Kolay gelsin.
Böyle bir saçmalık olamaz.
Her şey yani senin de ürünlerin hepsi bire iki, bire üç değişti yani.
Ya bir şekilde yerli üretimin kalkınması lazım.
En, en, en basiti elektriğin, e, suyun doğalgazın.
Vallahi elektrik iki sene önce bin lira geliyordu. Şimdi beş bin lira geliyor, altı bin lira geliyor. iki ay birikince on bin lira geliyor. Yani inanılmaz yüksek rakamlar.
Allah yardımcımız olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Amin. Aşacağız, aşacağız.
Ya Merve arkadaşımızın bu sene düğünü var. Benim bu sene düğünüm var. Ev kiraları beş binden altı binden aşağı değil.
Evet, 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 evet.
Bir asgari ücretle geçinen insan ya bu ev kirası nasıl ödeyebilir? dört bin, ya beş bin beş yüz lira asgari ücret, beş bin beş yüz lira ev kirası.
Yani işte bak bütün bütün etkiler, çarpanlar böyle yani şu anda. Hani bunun e, tabii genel anlamda çözümü bir ekonomik sürecin iyileşmesi.
Tabii bir yerli üretimin kalkınması.
Yani bunu yani bu e, bunu işte bir belediye düzeltemiyor elbette. Bir yere kadar hani tepkisini koyuyor, destekliyor, yardımcı olmaya gayret ediyor ama hani bir yere kadar e, genel ekonomik sistemin düzelmesi lazım.
Tabii ki belli bir sınırlara kadar. Ya bizim mu- bizim muhalefetten tale- talebimiz yani halkın sesi olabilmesi, yani bizim sesimizi duyurabilmesi.
İyi iyi değil yani. Tabii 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 tabii.
Ya artık iş şu noktaya geldi.
Tabii yo, yüzde.
Tek bir partiyle çözülemiyor. Artık birlik olup yani kaç tane parti yan yana gelmesi gerekiyorsa bir şekilde bir güç, birlikten kuvvet doğar inşallah.
Olacak. Olacak. Mecburuz. Mecburuz. Yani senle benim farkım yok.
Yani biz elimizden gereken desteği vereceğiz Allah'ın izniyle.
Tabii tabii sağ olun. Hani senle benim niye farkım yok? Sen de e, bir e, vatandaşsın, ben de. Tamam bugün yöneticiyim ama yarın değilim.
Yarın vatandaş olabiliriz, doğru.
Dolayısıyla vatandaşım yani.
Tabii.
İnan ki dertlerinizi hissediyorum ve dertleniyorum. Çünkü benim de işletmelerim oldu, yatırımlarım oldu, ticaret yaptım, krizler gördüm ama krizlerin hepsi bir yana, şimdi yaşadığımız bir yana.
Tabii. Bambaşka.
Niye diyeceksin? Burada biraz ne yazık ki kabiliyet eksikliği çok yüksek yani.
Zaten en büyük sıkıntı.
Çok yüksek yani.
Devlette kalifiye karakter yok yönetiminde.
Evet, evet. O işte o liyakat dediğimiz iş.
Liyakat sistemi tamam çöktü yani.
Öyle.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz hep beraber?
Tabii tabii. Bir, bir, buyurun.
Sorum, sizi çok se- seviyoruz.
Sağ ol kardeşim.
İyi ki varsınız.
Siz de öyle. Yakışıklı adam.
Başka bir şey. Abi şey.
Görüşürüz.
Evet, evet.
Okullarınıza da dikkat edin. Tamam mı?
Okullarda sonuna kadar devam.
Hem çalış hem oku.
Her zaman.
Tamam.
Merhaba başkanım. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, sizi gördüm daha iyi oldum.
Bizler de çok Amin.
Allah sağlığınızı versin. Var mı isteğiniz?
Teşekkür ederiz.
Sağlık diliyorum.
Ormanınızı yaptığınız için teşekkür ederiz.
Eyvallah. İnşallah güzel günleriniz geçsin orada.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Başkanım, arkadaşım sizi çok seviyor. Bir merhaba der misiniz?
Sevgiler güzel arkadaşım.
Tıp okuyor Denizli'de, üniversiteden arkadaşım.
Tamam. Yolun açık olsun. Başarılar dilerim. Güzel doktor adayı. İnşallah çok başarılı ol.
Eras, Erasmus yapacak şimdi.
Öpüyoruz seni. Sağ olun.
Başkanım şu e, ileride bir tane dershanem var. Hocalar çay koydu, sizi bekliyor.
<laughs> Güzel kızım, bayılırım ama benim buradan gidişim var ve ondan sonra başka bir yere geçeceğim.
Gelirseniz çok
Benden sevgiler ile, tamam mı? Başarılar dilerim. Dershanen başladı mı?
E, ben liseye geçtim. sekizinci sınıf orada okudum.
Tamam.
Gene gidiyorum.
Aferin. Güzel kız, görüşürüz.
Başkanım, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Nasılsınız anacığım? Sağ olun. İyiyim.
İyi misiniz?
Siz nasılsınız ablacığım?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Allah iyiliğinizi versin. Sağ olun. Teşekkür. Aman. Merhaba efendim. Nasılsınız? İyi pazarlar. İyi pazarlar.
Gel.
Öptüm. Ben az müsaade.
Yok yok.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim. Ay çok mutlu olduk.
Sağ ol. Hayırlı işleriniz olsun. İyi pazarlar. Sağ olun. Kolay gelsin. Bereketli olsun. İyi günler efendim. Sağ olun. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Al muhtarım. İyi günler efendim. Nasılsınız? İyi pazarlar. Merhaba yakışıklı adam. Nasılsınız? Gel yakışıklı, gel bakalım. Annemiz çeksin bizi.
Bir de gel, sen de gel. Dur.
Başkanım ne zaman geliyorsunuz?
Az kaldı. Allah bağışlasın.
Başkanım bir de benim oğlumla çekebilir miyim?
Evet, tanıştık tanıştık.
Ben yokum o
Tamam.
Sayın Başkanım.
Görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Başkanım.
Evet. İyi.
Başkanım.
Sağ ol.
Bugün benim pazarım alışım budur.
Evet, Evet.
Cebimi açayım mı? Dört senedir şu pandemiye girdiğim günden beri bir, bir kimse kapımı çalmadı. Eğer o için kapımı çalarsalar gelmesin.
Tamam.
Yazın bakayım. Ha bak yirmi beş lira param vardı. Onu da kızımda aldım. Kızımda.
Diyorum ki, diyorum ki bir, bir arkadaşımı evine yollamak istiyorum.
Tamam, Mimar Sinan Mahallesi, Aslanağzı Sokak, No beşe Daire üç.
Tamam, ben alıyorum. Hayırlı işleriniz olsun. Merhaba, nasılsınız?
İmamoğlu, İmamoğlu. Kurban olayım, denize düştüm, boğuluyorum. Kurtar, kurtar.
Aa, estağfurullah. Yok, güzel olacak dayıcım.
Kurtar ya, Kurbanlara adadım, koş adadım. Kurban.
Allah razı olsun.
Ha, Allah verse.
var olasın, var olasın. Allah bağışlasın güzel kızımızı. Sağ olun. Teşekkürler. İyi pazar. Evet, evet. Hayırlı işler, başarılar, başarılar. Ne güzel. Hoş geldiniz. Yani. Oo, ne güzel. Nasılsınız? Ne güzel, sağ olun. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim başkanım.
Her şey gönlünüzce olsun.
Allah razı olsun.
Birbirinize sahip çıkın. Öpüyorum sizi delikanlı. Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım.
Allah. Dur.
Bizim başkan.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin, nasılsınız? Başarılar dilerim. Kolay gelsin. İyi pazarlar efendim. Kolay gelsin. İyi pazarlar dilerim. Merhaba. İyi pazarlar. Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Bu arada size şahsi teşekkür etmek istiyorum Kadın Emeği Pazarı'nda.
Öyle mi? Aa ne güzel.
Şimdi bu ay Şile'deyiz.
Katılıyor musunuz? Ne mutlu.
Kesinlikle katılıyorum.
Harika.
Çok teşekkür ederim.
Devam, devam. Başarılar. İyi günler ablacığım. İyi pazarlar. İyi günler, iyi pazarlarınız olsun. Bereketli günler diliyorum. Kolay gelsin. İyi pazarlar dilerim. Kolay gelsin. İyi pazarlar. İyi günler efendim. Nasılsınız?
Esnafa sahip çıkın lütfen.
Her zaman, her zaman sen de kolay gelsin.
Esnafa sahip çıkın, teşekkürler.
Tabii ki, tabii ki. Şey, e, alım satım yapıyorsun herhalde.
Eşimle çocuklarımla alım sat ticaretimizi yapıyoruz, işimizi yapıyoruz.
Güzel, güzel, güzel. Devam et, devam et. İyi ki sen de çalışıyorsun. Allah bağışlasın evlatlarınızda.
Allah razı olsun.
Sevgiler, başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Delikanlı, Aslan, kaça gidiyorsun?
Lise bir abi.
Aferin. Okul, Okulu ihmal etme.
Ama yeni başlayacağım. Şu an abi bıraktım da geri başlayacağım ya.
Başla.
Başla abi.
Okulda yap, meslek yap. Tamam mı?
Sorun yok abi, başlayacağım.
Tamam, bu da meslek ama sen kendi mesleğine de çalış, tamam mı?
Abi ikisini de yapmaya çalışıyorum zaten şu an.
Tamam. Anneni üzme.